Bitlo kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Merhaba sevgili dostlarım, Föş'ün dergahına hoş geldiniz. Her zaman yanımızda olan Türkiye'nin önde gelen kripto para platformu Bitlo'nun sponsorluğunu yaptığı Piyasa Otopsi programındasınız. Sevgili arkadaşlar, her şeyden önce çok önemli bir müjde. Tabii siz seyrettiğinizde biraz gecikmiş olacak ama yeni bir papamız var. 14. Leo. Kendisi de benim doğum yerimdendir. Chicago'dan yani. Dolayısıyla Katolik Kilisesi ile olan ilişkilerimi düzelteceğimi düşünüyorum. Bugünkü iki konumuz var. Birincisi yine uluslararası alanda Fed'in çarşamba akşamı yaptığı toplantıdan sonra aldığı kararı konuşacağız. Faiz indirmedi. Zaten indirmesi beklenmiyordu. Ama daha sonra yaptığı açıklamalar piyasalarda şok etkisi yaratacak. Ama ticaret savaşlarının biraz yatışına dair beklentilerle bu şok etkisi şimdilik kendini göstermedi. Türkiye'ye döndüğümüzde sıcak paranın geri döndüğünü, TCMB rezervlerinin yeniden yükselişe geçtiğini görüyoruz. Bu trend devam eder mi? Bundan sonra artık dövizle ilgili kaygılarımız en azından kış aylarına kadar sona erer mi sorularına cevap vereceğim. Ama önce sponsorumuz Bitlo'ya teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin önde gelen kripto varlık platformu, 7/24 destek veren, kolay kullanılan arayüzü, ödüllü müşteri hizmetleri servisi, 280'den fazla kripto varlıkta işlem yapma özelliğiyle Bitlo'yu tercih etmeniz bizi sevindirecektir. Bu arada arkadaşlar artık dünyada büyük çok uluslu şirketler bilançolarında kripto varlıkları taşıyorlar. Türkiye'de de bu imkan var. Siz bir şirket olarak bilançonuzda kripto varlık bulundurmak istiyorsanız Bitlo'da hesap açabilirsiniz. Bu konuda her türlü desteği de veriyor. Bunun muhasebeleştirilmesi ve legal, hukuki yönleri nelerdir? Bu konularda size yardımcı oluyor. Aşağıda lütfen linki tıklayarak bir göz atın. Ben de şahsen şirketlerin nakit fazlalarını kâra çevirmek anlamında değil, hedging yapmaları anlamında kripto paraları öneririm. Dikkat ederseniz gerek bu mecrada gerek diğer kanallarda yaptığım yayınlarda hep Bitcoin'in bir rally yapacağını, altının çok pahalı, Bitcoin'in çok ucuz kaldığını söylemiştim. Bitcoin'de rally başladı. Benim tahminlerine güvendiğim Standard Chartered'a göre bu sene 120 bin doları görebilir, 200 bin dolar da çok abartılı kaçmaz diyorlar. Benim tahminlerim değildir. Gelelim Fed'e. Sevgili arkadaşlar, Fed faiz indirmeyecekti. Orasını geçelim. Ekonomik tahminlerini de güncellemedi. O anlamda aslında sıradan bir toplantı olurdu. Ama Trump'ın sürekli olarak çok ağır ifadelerle ahmak diyerek Powell'a yüklenmesi ve faiz indiriminde ısrarlı olması toplantıyı önemli hale getirdi. Arkasından gelen mesajlar da aslında piyasalarda çok sert satışlara yol açmalıydı.
Olmadı. Sadece dolar endeksini yükseltip biraz altını düşürdü. Niye çok sert satışlara yer açmalıydı? Çünkü türev piyasalara baktığımızda hala 3-3,5 arasında Fed faiz indirimi fiyatlanıyor ve ilk faiz indirimi Haziran'dan Temmuz'a kaydı. Bunlar gerçekçi değil. Fed'in mesajının hakikaten benden 1000 kat daha zeki olan ve trilyon dolarlar yöneten fon yöneticileri tarafından niye doğru algılanmadığını sezmekte güçlük çekiyorum. Çok açık bir şekilde söylüyor guvernörler. Bakın, biz bu tarife savaşı bitmeden, Amerika'da bütçe tartışması bitmeden bunların istihdam ve ekonomik büyüme üzerinde ve enflasyon üzerindeki etkilerini görüp tartmadan yerimizden kıpırdayamayız diyor. Şu andaki faiz oranları da ekonomiye destek verici yöndedir diyor. Peki niye Fed faiz indiremez? Arkadaşlar, ticaret savaşlarında olumlu gelişmeler. İngiltere ile Amerika anlaşma imzaladı ama yani zaten İngiltere'nin ticaret açığı vardı Amerika'ya. İşte Starmer zannederim yeni başbakanın adı. Aman Trump başıma bela almasın diye Trump'ı gaza getirmek için öylesine bir anlaşma imzaladı. Çin'le de bir anlaşma ihtimali var. Bu hafta görüşmeler başlıyor. Bu da piyasaların Fed'i unutmasını sağladı. Ama arkadaşlar, orada konuşulan şu. Bu tarife savaşını sona erdirmek değil. Bir, daha yüksek yani karşılıklı misillemelere engel olmak, herkesin anlaşabileceği kurallar zinciri getirmek. İkincisi, kademeli olarak halen %145 hatta bazı mallarda %200'e varan gümrük vergisi oranlarını %60'lara indirmek. %60'lara indirmek. Konuşulan bu. Bir kez daha söylüyorum. ABD ve Çin ezeli rakipler olmuşlardır ve bundan sonra aralarında hükümranlık savaşı en az 10 yıl sürecektir. Kimse bu tarifelerin sona ermesini beklemesin. Hiç konuşulmayan ve her seferinde artık tekrarlamaktan bıktığım Amerika'daki bütçe maratonunda vergi indirimleri kabul edilecek. Yeni vergiler çok zor. Daha da önemlisi harcamalardan kısıtlama yapmak çok zor. %7'ye yaklaşıyor Amerika'nın bütçe açığı. Bunun da üzerine 1-1,5 puan daha eklenebilir. Bu Amerika'nın hazine bonosu ve devlet tahvili ihraçlarının hızla artması anlamına gelir. Bu öyle bir ortamda oluyor ki Çin, Japonya veyahut da Asya'da Amerika ile ticaret fazlası olan ülkelerin artık ABD tahvili almadığı bir döneme denk geliyor. Bu tahvillerin alıcısının az, arzının artmış olması tahvil getirilerini yükseltir. Dolayısıyla bu da tabii ki S&P 500 için ve Nasdaq yani bütün borsalar için kötüdür. Size şu kadarını söyleyeyim çünkü programı adı Piyasa Topsi, piyasa yapalım. Euro dolarda ralli sona erdi. Dolar endeksi bir miktar daha yükselebilir. Ama bu bütçe tartışması bitip nasıl bir bütçe çıkacağına ve bunun Amerika'daki ekonomik aktiviteyi nasıl etkileyeceğini görünceye kadar doların çok fazla yükselmesini de beklemiyorum açıkçası. Yalnız doların biraz yükselmesi bile Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin işini çok zorlaştırıyor. Dün International Institute of Finance'ın Global Para Akımları raporu yayınlandı. Her ay yayınlanır. Buna göre Trump seçildiğinden beri net olarak Türkiye gibi gelişmekte olan piyasalara hiç para girmedi. Aslında şöyle oldu tabii, Çin'den çok büyük miktarda para çıktı. Bu diğer ülkelere yayıldı. Ama net net para girmedi. Yine rapora göre bu çok uzun, belki Covid yıllarından beri olmamıştı. Bu sene gelişmekte olan piyasalardan 25 milyar dolar yatırım kaçması bekleniyor. Hemen arkasından Fitch'in Global Gelişen Ülkeler Kredi Derecelendirme Raporu yayınlandı. Burada da birkaç istisna dışında tarife savaşının gelişmekte olan ülkelerin kredi notları üzerinde olumsuz etki yapabileceği, halihazırda Amerikan dolarının, Amerikan dolar endeksinin gerilemekte olmasının gelişen ülke kredi notlarına bir miktar destek verdiği ama Amerikan dolarının yükselişe geçmesi, Amerikan tahvil faizlerinin yükselişe geçmesi halinde kredi notlarının aşağı düşülebileceği anlatılıyor. Şimdi buradan Türkiye'ye gelelim. Çok kötü bir ortam. Gelişen ülke PMI'larını da S&P Global yayınladı. Büyüme 5 yılın dibinde, enflasyon baskıları artıyor. Türkiye gibi yani. Niye ben Türkiye'nin bütün bu tufan ortasında güvenli liman olduğunu düşünmekte ısrar ediyorum? Ve eğer yanlış düşünüyorsam hatam nereden kaynaklanabilir? Arkadaşlar, bu yayını izliyorsanız muhtemelen ekonomi basınında takip ediyorsunuz. TCMB rezervleri şu kadar düştü, diş yaptı, duş yaptı, işte 2 yıllık dipte falan diye haberler okudunuz. Bunlar doğrudur. Bunlar bir hafta öncesi Perşembe gününe göre hesaplanmış verilerdir. Ve TCMB ve BDDK tarafından eş zamanlı olarak Perşembe günü yayınlanır. Peki ondan sonraki haftada ne oldu? Ondan sonraki haftada TCMB'nin brüt rezervlerin 4,5 milyar dolar civarında arttığını gördük. Bunun bir kısmı altından geliyor. Ama yeniden sıcak paranın Türkiye'ye girdiğini biliyoruz. Tahvil satışları devam ediyor ama hisse senetlerine ufak ufak alımlar başladı. Bence dün büyük bir alım geldi bir yabancı yatırımcıdan. Dün dediğim Perşembe günü. Bu yüzden borsa %2,25 rally yaptı. Ve en önemlisi de yerleşikler yavaş yavaş döviz portföylerinden çıkmaya başladılar. Bireyseller hala çok tedirgin. Onları haklı buluyorum. Bireysellerin DTH'larındaki çözülme çok az. Kurumsallarınki hızla azalıyor. Bunun bir miktarı muhtemelen ithalat gereksinimi nedeniyledir. Ama diğer kısmı çok fazla miktarda FX borcu olan kurumsalların Türk lirasının değer kaybetmeyeceğini anlayıp yavaş yavaş yeniden TL mevduata dönmesinden kaynaklanıyor. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'ye para girer mi sorusuna cevap vermek için biraz önceki analizimi hatırlayın. Çin tarifeler 60'a düşse de ölü. Yani Çin ihracat ve konut yatırımı üzerine kurulu modelinden vazgeçmiyor, vazgeçemiyor daha doğrusu. İhracat sektörü de çöktüğünde istihdam azalacak ve yeni bir konut krizi başlayacak. Dolayısıyla Çin'in bu sene %4'ten fazla büyümesini beklemiyorum. Oradan sürekli para çıkacak.
Hindistan ve Pakistan arasındaki savaş tabii ki çok elim. Savaş üzerinden piyasa stratejisi yapmak beni hep üzer ama bunu konuşmak zorundayım. Hindistan Çin'den çıkan parayı adeta emiyordu. İşte yeni Çin olacak söylemleri vardı. Bu savaş her şeyi bozdu. Özellikle Amerikan entelijans kurumlarına göre Pakistan'ın Çin'den aldığı savunma füzeleri 2 Hint uçağını düşürdü. Bazı kaynaklara göre 5 tanesini düşürdü. Yani oradaki gerginlik artıyor ve Hint Merkez Bankası da rupeyi korumak için sürekli dolar satıyor. Oradan da para çıkıyor. Arkadaşlar şimdi gelişmekte olan ülkelere baktığınızda büyük iki tane büyükten para çıktığını görüyorsunuz. Bu para Türkiye'ye gelir mi? Gelmezse nereye gider? Bir kısmı Brezilya'ya gider. Çünkü Brezilya'da Merkez Bankası faizi son 19 yılın zirvesine çekti. Bu yerli yatırımcılar açısından, borsa yatırımcıları açısından kötü bir şey ama yabancıları çeker. Peki Türkiye'ye dönelim. Türkiye'nin ne avantajı var? Türkiye tamamen bu tarife savaşlarının dışında bir yerde yer alıyor. Yani kazanan da olmayız, kaybeden de olmayız. Ama Trump'ın her gün değişen fikirlerini düşünürsek şu anda bundan kim kazanacak sorusunu sormak Rus ruleti oynamaya benziyor. Öyle şeyler olabilir ki en güvendiğiniz ülke bile dara girebilir. Bizim Trump'la hiçbir sorunumuz yok. Trump'la Erdoğan ne zaman görüşseler Trump dostluğunu açık bir şekilde ifade ediyor. Perşembe günü Arap basınında yayınlanan bir habere göre henüz White House, Beyaz Saray yalanlamadı. Netanyahu yönetimi de yalanlamadı. Trump Netanyahu'ya çok kızgın. Aralarındaki ilişki kopmuş durumda. Bu illaki Türkiye'nin tezlerini ve Türkiye'nin diplomatik hamlelerini destekleyecek anlamına gelmez. Ama o şahsi ilişkinin kopması, Erdoğan'la Trump arasındaki ilişkinin ise güçlü bir şekilde sürmesi Türkiye'ye bir avantaj sağlıyor. Ve insanlar biraz kafalarını sağlıklı bir şekilde çalıştırdıklarında bunun çok önemli bir avantaj olduğunu görecekler. Merkez Bankası son aldığı faiz kararıyla siyasi iradeden bağımsız olduğunu söyledi ve bundan sonra da enflasyon patikasından çıkarsa gerekirse daha da sıkı para politikası tedbirleri uygulayacağı ihtarı artık dikkate alınmak zorunda. Dediğim gibi yerli yatırımcı bundan hoşlanmaz. Ama yabancı yatırımcı açısından yüksek faiz Türk lirasının değerini desteklediği için onun risklerini kısmen hedge eder. Üçüncüsü, hakikaten dövizden korkmaya gerek yok. Takip edebildiğim kadarıyla turizm rezervasyonlarında bir sıkıntımız yok. Önümüzdeki 6 ayda Türkiye'ye belki bizim giderlerimizi hesaplayamıyorum, turizm giderlerimizi. 45 milyar dolar civarında turizmden para girecek. Petrol fiyatları çok düşük. Petrol fiyatlarının 40 dolara kadar inebileceğine dair bazı ciddi analizleri de burada kayda geçirmek istiyorum. Bütün bunlar şöyle, yani petrol fiyatlarının düşmesi bir enflasyon düşürür ama daha önemlisi şirket karlılıkları ciddi bir sorun. Bunun da farkındayım. Bilançoları hiç iyi çıkmıyor. Ama şirketler güçlü TL'den Ve yükselen işçilik maliyetlerinden kaybettikleri net kar marjının bir kısmını düşen petrol fiyatlarından geri alabilir. Dolayısıyla kötünün iyisi anlamında Türkiye'nin ciddi avantajları olduğunu ve yaz boyunca da sıcak para çekmeye devam edeceğini düşünüyorum. Bence de özellikle büyük bireysel yatırımcılar 1-2 hafta içinde TL mevduatın cazibesine dayanamayacaklar. Çünkü yeniden para piyasası fonlarına para girmeye başladığını gördük. Peki risk yok mu? Bütün bu söylediklerim yanlış çıkabilir mi? Evet, çıkabilir arkadaşlar. Dünyada Trump, Türkiye'de ise Erdoğan belirsizliği ya da siyasi gerginlik ve bunun her an ne boyut alacağını bilmememiz var. Yani artık tekrarlamak istemiyorum. Siyasetten korktuğum için değil ama her sabah hangi gazeteyi açsanız bir CHP'li tevkif edilmiş ya da gözaltına alınmış. Birisi için 15 yıl hapis isteniyor. İş dünyasına operasyon yapılacağına dair çok güvendiğim gazetecilerden açık raporlar var. Okuyabilirsiniz. Bunlar olursa tabii ki Türkiye'nin şeyi bozulur. Nasıl 19 Mart'a kadar az çok iyi giden finansal piyasalar birden çıldırdıysa şimdi de yeniden aynı şey olabilir. Bunun olmayacağını garanti edemem. Çok açık söylüyorum size. Ama siyasi gerginlik artar, şunlar bunlar olur, Türkiye batar diye de senaryo kurulmaz. Eğer bu tip şeylerin olacağına ihtimal veriyorsanız zaten hiçbir şekilde riskli varlıklara girmeyin. Bütün paranızı dolara ya da altına yatırın. Ama o zaman da hiç para kazanmazsınız. Yatırım her zaman bir risk gerektirir. Bu sizin küçük birikiminiz için de Amerika'da 2 milyar dolarlık fon yöneten dev bir varlık grubu içinde geçerlidir. Söylemek istediğim şu: Türkiye'de risklerle olası getirileri karşı karşıya kefeye koyduğumuzda olası getirilerin ve avantajların ağır bastığını görüyoruz. Türkiye'de de kripto para platformlarına baktığımızda Bitlo'nun ağır bastığını görüyoruz. Öncelikle size beni seyrettiğiniz için, sonra da Bitlo'ya bana sponsor olduğu için ve Mesele Ekonomi'ye de yapımcılığını gerçekleştirdiği için teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak Instagram hesabım Föş'ün Dergahı'dır. Sık sık shortlar yayınlıyoruz. Yakında başka güzelliklerimiz de olacak. Beni takibe alırsanız çok memnun kalırım. Keyifli bir pazar günleri diliyorum.
Bitlo, kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.